Evet Onur. Kendi ayar sensörümü ve saatimi alıyorum üzerinden. Seninkini taktım yerine. Şöyle akısa sürtmesin diye de oraya cırtladım. Şunu keseriz. Şimdi ee, kulaklarda sıkıntı en kötü arka kulağın. Artık salmış kendini, hamur gibi olmuş. Bu taraf fena değil ama tavsiyem bu kulakla bu kulak ikisi aynı anda değişirse o ileri geri olan vuruntu komple gider. Şimdi sadece şurada biriken bir damla yağ vardı. Hatta bak o da şu. Birkaç saatte bir damla oraya bırakmış. Burada hiçbir şey yok. Tertemiz. Bunu da krank keçesinden değil, şurada yağ çubuğunun girdiği yerden yukarıdan terleterek aşağı doğru süzüyormuş. Onu da az önce net olarak tespit ettim. Terleme şeklinde buraya getiriyor. Rahatsız edici bir durum yok. Şunlar falan buradan işte daha evvelden buradan arkaya doğru gelenlerin birikintisidir. Biraz da şanzımanın şurasında terlemeler yapıyor. Onlar da işte buraya gelenler. Alt tarafını kesinlikle yıkatırsın. Şöyle arasının deresini birazcık yağlama bağlama yaparsın yıkamacıya. Alt tarafını komple bir elden geçirirler. Tamam kardeşim. Akız işini unutma. Başka bir şey yok. Şimdi aşağıya indirip kilometre tel olayına bakacağım. Ondan sonra inşallah işimiz bitecek. Şimdi bu yeni taktığım kilometre teli. Şu anda matkap ona bağlı. Şimdi sağlamasını, denemesini yapacağız Onur. Tel sağlam mı? Gösterge sağlam mı diye. Çalışırsa bana söyle Onur. Çalıştı mı? Duyamadım, çalıştı mı? Evet Onur, videoya baktım. Buna böyle yapınca çalışmış. Hem de bayağı bir hız yapmışız. O zaman geriye bak, şurada bir parça var, görüyor musun? Aha da o. O demek ki içinden kırılmış. O plastik parça değişecek. Şu anda ondan elimde yok. Kimi zaman da onu sökmek aşırı zor olabiliyor. Sıkışmış olabiliyor. Bak şu e, alyen civatası söküldükten sonra arasına tornavidayla girip yavaş yavaş onu kırmadan, içeriye şanzıman düşürmeden çıkartıp değiştirmek lazım. Diyerek o da ya sana bırakıyorum ya da bir sonraki e, merasimlerimizden birine diyerek Teli aynı şekilde yerine, bu buraya, oraya dönerek takılıyor. Teli aynı şekilde yerine geçiriyorum. Özetle telimiz ve kilometremiz sağlam. Aşağıdaki diferansiyelin döndüğünü e, algılayan plastik çarkımız bozuk. Evet, şimdiki hiçbir gram su eksiltmedi. Zaten senin arabaya su sensörü yapmışım. Su eksildiğinde içeride uyarı ışığımız yanıyor. Bir gram su eksiltmedi. O bahsettiğim yağ terlemesi, bak şuradan e, yağ çubuğu demiştim ama pardon, karter havalandırma borusunun altından geliyor. Gevşek falan da değil, kontrol ettim. Haricinde ufak tefek terlemeler var. Yani nasıl diyeyim sana, çok takılmamak lazım ufak terlemelere böyle yaşlı olan malzemelerde. Şimdi bazısı diyebilir, yeni motor değil mi? Şimdi yeni motor neresi yeni motor? Silindir kapağı yeni yapılmıştır. Pistonu, sekmanı, silindiri yeni yapılmıştır. Yatakları, krangı yeni yapılmıştır. Blok sıfır kilometre mi? Hayır. Var mı? Yok. Silindir kapağı sıfır kilometre mi? Hayır. Şu plastik kapak esniyor, şeklini kaybediyor. Contaya tam basamıyor. Yan, yan sanayi sıfırı var. O bile kaçırıyor. Yani bu tarz şeyleri böyle yaşlı arabalarda göz önünde bulundurun. Ne yaparım benim olsa? Her yağ bakımından yağ bakımına ara ara sağını solunu silerim ki o terleyenler zamanla pislik tutup katran haline gelmesin. Hep böyle temiz kalsın. Onur. Diğer anlattığım notları lütfen unutma, atlama. Hepsi hayati önem taşıyan şeyler. Şu da buji kapağımız. Bujileri değiştirmiştim ya. O işi de hallettik mi? Başka bir şeyimiz yok. Evet Onur, işimiz bitti. Notları unutmuyorsun. Üzerimden ayar saatimi şöyle alacağım. Şimdi Onur, zaten Excel'imiz var ama yine bir temize geçtim. <clears throat> Rodaj sonu yağ bakımı ve kontroller. Evet, yağ bakım kontroller tamam. Rodaj sonu yazılım ayarı hem benzin hem L P G için tamam. Eski enjektörler kötüydü. Onları aldım, değiştirdik, tamam. Yağ kaçağı onarımı evet tamam. Akü, benden emanet aküyle seni göndermiştim motoru yaptığımda. Şu anda yeni aküm takıldı, tamam. Kontak kapanınca fanların artık duruyor, tamam. Kilometre çalışmama sorunu tamam değil. Videolarda detayı var. Ekstra olarak bir tane L P G enjektörün hortumunu değiştirdim. L P G onarımının kafasına şöyle vurunca, enjektöre vurunca o da çalıştı, çalışmıyordu. Benzin filtresi ve boruları değiştirdim. Bujiler değiştirdim. Genel test, teşhis, arabayı kullandığım, ayarladığım süre zarfında bol bol yaptım. Bütün videolarda ekspertize götürsen parayla yaptıramayacağın bir genel araba testi durumu var.
Bu işlerin totali e, arabayı dükkana getirmesi, arabayı söküp teşhis, test etmesi, toplaması, ayarlaması, etmesi aşağı yukarı dört, dört buçuk iş günümü aldı. İzleyen, takip eden tüm arkadaşlar şu maddeler artı işte bu işte ya ne uzatıyorum. Şu maddeler dört, dört buçuk günlük iş süremi aldı. Bu araba taze sıra bekleyen, sıraya girmeye çalışan bir araba değildi. Zaten motor yenilemesi yapmıştım. Ee, yağ kaçağı, kilometre olayı, hadi benle alakalı işte rodaj bittiğinde yağını değiştireceğim, kontrollerini yapacağım, ayarını yapacağım. Bunlar zaten, e, devam edecek olan işleriydi. Geldi, rodajını yaptı, geldi. Ekstradan da ufak birkaç şeyini yaptım. O da araba benim yaptığım bir araba olduğu için şu anda böyle bir işi yağ bakımı dahil taze olarak kabul etmiyorum. Çok şükür diyorum. Çok şükür. Onur Astra. Bu da gitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi. Şu ikisi de bitti sayılır. Şu eh bitti sayılır ama haricinde yine bitmeye yakınlar var. Kaç tane saydık? on yedi mi? Her neyse işte ya, siz sayarsınız. Bitsin. Şu liste bitsin. Bitesiye kadar civata sıkmalık iş kabul etmiyorum. Tekrardan ekliyorum. Bunu unutmuşum. Debriyaj butonu, beyinle ilgili buton. Evvelki buton artık kömür olmuş. Değiştirdim. Güncelleme yaptım. Yeni kullandığım butonlardan taktım. Bunu da ekleyeyim.